Seyhan Soylu hakkında şok gerçekler. Flash T V'de hafta içi her gün yayınlanan Al Sana Haber programının yapımcısı olan Sisi lakaplı Seyhan Soylu hakkında şok gerçekler ortaya çıktı. Soylu'nun hayat hikayesi ağızları açık bıraktı. Flash T V'de hafta içi her gün yayınlanan Al Sana Haber programının yapımcısı ve sunucusu olan Sisi lakaplı Seyhan Soylu, bağlantıları ve herkesi tanımasıyla merak konusu oldu. Seyhan Soylu, sanat camiasında oldukça ünlü olan bir isimdir. Tanınmış birçok kişinin menajerliğini yapan Sisi lakaplı Seyhan Soylu, son günlerin en dikkat çeken isimleri arasında. Transseksüel olan Seyhan Soylu, henüz ilk ergenlikte kadın olmaya karar verdi. elli beş yaşında olan Seyhan Soylu, iki bin yirmi yılında Rizeli iş insanı Fahri Yazıcı ile imam nikahıyla evlenmesiyle gündeme gelmişti. bin dokuz yüz altmış altı doğumlu olan Seyhan Soylu, polis akademisine birincilikle girdi ancak kendi ifadesiyle, cinsel tercihinden dolayı şutlandı. Ergenekon davasında Nurseli İdiz ile birlikte gözaltına alınan Sisi, Semih Tufan Gülaltay'ın yandaşı olmakla itham edildi. Kendisini milliyetçi travesti olarak tanımlayan Seyhan Soylu'nun kolunda bozkurt dövmesi vardır. Bir dönem M H P'den teklif aldığını ama M H P'yi zorda bırakmamak için kabul etmediğini açıklamıştı. on iki Eylül sonrası, Amerikalı eşcinsellerin sembolü turuncu, numara numara, tişörtü giyen Anavatan Partili Güneş Taner'i protesto için Turgut Özal'ın önünde soyundu. Bu nedenle içeriye alındı, on beş gün işkence gördü. O olayı şu şekilde anlattı: beni dövdüren emniyet müdürünü kendime aşık edip, sonra da onu bir dergiye kapak yapıp görevinden aldırdım. Böylece o on beş günün intikamını aldım. Daha sonra rahmetli Turgut Özal'la da tanıştım. Yaptığımdan çok utandım, çocuksu bir duyguymuş o protesto. İfadelerini kullandı. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.